Herkese merhaba arkadaşlar. My Play kanalına hoş geldiniz. Ben Hudayfa. Bugün sizlerle kendimi tanıtacağım. Sonra da tabii videolar gelecek. Öncelikle kendimi tanıtayım. Sonra size söylerim yani ne geleceğini falan. Arkadaşlar adım Muhammed Hudayfa Polat. Bir sürü kanalım vardı. İşte okuldan dolayı devam edemiyordum. O yüzden kapatıyordum kanalımı. Bu yüzden arkadaşlar işte benim abone olan, işte bana abone olanlar beni bilir, tanırlar. İşte ama bu sefer vazgeçmek yok. Yola devam edeceğiz arkadaşlar. Adım Muhammed Hudayfa Polat. Arda'yım. İmam Hatip Ortaokulu'ndan okuyorum. İşte daha 13 yaşındayım. Evet, böyleyim işte. Nasıl diyeyim? Bu dönem artık şey nasıl desem okullar var diye video çekemeyeceğim arkadaşlar. Okulların bitmesine, yani yazılılar nasıl biter bitmez hemen çekeceğim. Ama işte 3-4 ay, yani okulun bitmesine bir 5-6 gün kala video çekmeye başlayacağım arkadaşlar. O yüzden biraz çok uzun süre olacak. Beklemenizi istiyorum beni. Bu arada bir şey diyeceğim de hem bu X işte X diyorum eski kanalımın adını falan. Neyse, My Play kanalında her şey yapacağız. Oyun oynayacağız arkadaşlar. Deneyler yapacağız. Belki deney yapmayız da işte nasıl diyeyim, bir şeyler yaparız yani, vlog falan çekeceğim arkadaşlar. Başka nasıl desem işte birlikte oyun oynayacağız. Challenge yapacağız. İşte ne diyeyim yani bir sürü challenge yapacağız. Ve işte oyunlar kısmına gelirsek de ilk oyunumuz Five Nights at Freddy's 1. Belki hileli oynarım çünkü çok da iyi değilim o oyunda. Belki hepsinde hileli de oynayabilirim. Ama Five Nights at Freddy's 1 önce gelecek. Başka hangi oyun? Yani önce Five Nights at Freddy's serisini bitirmek istiyorum. Ondan dolayı işte mesela 5 de çıktı. 5'i de zaten geçen hafta mı bitirdim? Evet. Geçen hafta ya da 2 hafta önce falan bitirmiştim. O da yani çok uzun süre olmuştu bitmesi. İşte arkadaşlar böyle ilk önce Five Nights at Freddy's serisini bitireceğim. Tüm serisini 5'e kadar full yine bitireceğim.
Sonra eğer belki 5'i çekmem ama 4'ü kesinlikle çekeceğim. Çünkü 4'ü tek değil, arkadaşlarla birlikte çekeceğiz arkadaşlar. Başka hangi oyunlar oynayabiliriz? Vallahi bilmiyorum, şu anda tablette olduğum için, çünkü tabletten video falan atacağım arkadaşlar. Çünkü benim bilgisayar monitörün ekranı işte bozulmuş. Şu an size göstereyim arkadaşlar. Beni bekleyin. Hatta şu an monitörü bozuk. Hep açık kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. İşte bu benim monitör işte her zaman açıkta kalıyor. Bu yüzden bilgisayardan yapamıyorum. Hatta hiçbir şey de yüklenmiyor. İnternetimiz var ama internetimiz olduğu sürece internete bağlanmıyor arkadaşlar. Bu yüzden tabletten video çekmeye başlayacağız artık. Allah full sizinleyim artık, YouTube'dayım. Benim eski kanallarımı bilenler bilir. Vine kanalım vardı. M.Udayfa Polat. Oyun kanalım vardı bir tane eski. M.Udayfa TP, hepsine bakabilirsiniz arkadaşlar. Başka nasıl desem ya? Final Cut Ready zaten onun serisi bittikten hemen sonra yeni bir seriye başlayacağım. O yeni bir seride de hangi oyunu yapsam yorumlara siz söylerseniz çok güzel olur. Ama işte nasıl diyeyim? Mesela FIFA olabilir. FIFA 16 benim tabletime yüklenir mi bilmem ama FIFA olabilir. Tabletlere yüklenen FIFA'lardan. FIFA 15 kaldırıldı mı tam olarak bilmiyorum ama piyasada şu anda yok. O yüzden arkadaşlar Minecraft gelebilir. Kesin içinizden bazıları da şimdi Minecraft falan geçecektir de Minecraft olabilir. Çok genellikle Minecraft çekeceğim. Sonra başka eğer FIFA olmazsa Dream League Soccer 2016 onu yükleyeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer 5000 like gelirse tam 2 ay sonra videoya başlıyorum. Eğer 15.000 like gelirse arkadaşlar hemen her cumartesi günü video gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Hadi görüşürüz.